Fen Liseleri Matematik kitabının soru çözümlerine devam ediyoruz. Alıştırmalar 4'teyiz. İkizkenar dik üçgeninde BCD noktalarının doğrusal olduğunu söylemiş. AB eşittir AC olduğunu söylemiş. 12 ve 2 birimler var. AD kenarının uzunluğunu soruyor. Yukarıdan aşağıya bir tane dik indirdiğim zaman buradaki dik aynı zamanda kenarortaydır. Yükseklik aynı zamanda kenarortaydır. Dolayısıyla burayı 6 6 2 parçaya böler. Burası bir ikizkenar dik üçgendir. Bu durumda bu yükseklikte 6 birimdir. Artık elimizde ne var? 6, 8, 3, 4, 5 üçgeni var. AD kenar uzunluğu 10 birimdir. İkinci soruya bakıyoruz. Kök 37 birim vermiş, 8 birim vermiş. AD eşittir DC demiş. DC x değerini santimetre cinsinden bulun demiş. Ben şimdi buraya x dedim, buraya x dedim, buraya da y dedim. X'i bulmaya çalışıyorum. Bu durumda x kare artı y karemiz bizim kök 37'nin karesi 37 oldu. Bir de y kare artı 2x'in karesi, yani ABC üçgeninde Pisagor bağıntısına bakıyorum. 2x'in karesi 4x kare, 8'in karesi 64. Aradaki fark ne? 3x kare fark var. 64'ten 37'yi çıkartırsam 27 yapar. X karemiz 9 yapar. X'imiz bizim bu durumda 3 birim yapar. Üçüncü soruya bakıyoruz. Kök 33, 2 kök 6 verilmiş. Hemen Pisagor bağıntısından buradaki ABD üçgeninde kök 33'ün karesi 33, 2 kök 6'nın karesi 4 kere 6 24 artı BD'nin karesi. Oraya y diyelim, y kare. 9 eşittir y kare oldu. Y'yi ben kaç birim buldum? 3 birim buldum. Şimdi Öklit bağıntısını kullanalım. H kare eşittir P çarpı K bağıntısına. 2 kök 6'nın karesi 4 kere 6 24, 3 çarpı K diyelim buraya. Dolayısıyla K'yı kaç bulurum? 8 bulurum. Artık x'i bulmaya geldi sıra. X'in karesi eşittir K çarpı A'dan 8 çarpı 11, x kare eşittir 88. X'imiz de bizim ne olacak bu durumda? 2 kök 22 olacak. Pekala. Devam. 4 nolu soruya bakalım. 4 nolu soruda AB eşittir AC demiş. Dolayısıyla burası x olduğuna göre burası x eksi 1. Pisagor bağıntısından burayı bulurum. Kökü 17'nin karesi 17 artı 1 artı BH'ı. Oraya m diyelim. M'nin karesi. M kare eşittir 16. M'yi kaç birim bulurum? 4 birim bulurum. Artık burada Pisagor bağıntısını kullanalım. 4'ün karesi 16 artı x eksi 1'in karesi eşittir x kare. 16 artı birincinin karesi birinci ile ikincinin iki katı artı ikincinin karesi eşittir x kare. Bu x kare x kare birbirini götürdü. 17 eşittir 2x yapar. X eşittir 17 bölü 2 değerini bulmuş olduk. 18. sorumuza kaçıncı? 18 diyorum. 5. sorumuza bakıyorum.
Dolayısıyla 5. sorumuzda ne var? Hemen zaten şunu görünce aşağıya bir tane paralel yükseklik indirdim. Burası orta taban. O zaman burası 16 birimdir. Burası 6 birim olduğuna göre burası 6 birimdir. Burası 16 birim olduğuna göre 16'nın karesi eşittir. H kare eşittir P çarpı K'dan. Buraya P dedim. P çarpı 12 yapar. P'miz bizim 16'nın karesi bölü 12 yaptı. Şimdi x'i bulmaya çalışıyorum. X kare yine Öklit'ten x kare eşittir P çarpı P'yi biraz önce bulmuştum. 16'nın karesi çarpı 12 idi. Çarpı A. Buranın toplamı 16'nın karesi bölü 12 nedir? 16 çarpı 16 bölü 12. 4 ile sadeleştir. 3 bölü 4 yani 64 bölü 3 yaptı. Burası 64 bölü 3 yaptı. Burası nedir? 12 bölü 3'tür. 3 ile genişletirsem 12 bölü 12'dir. 12 bölü 1'dir. 3 ile genişletirsem 36 bölü 3 yapar. İkisini de toplayınca A değerimi 100 bölü 3 bulurum. Artık buraya şunu da yazmaya da gerek kalmadı. Tam olarak P değerini de biraz önce bulmuş olduk. P'yi biraz önce kaç bulmuştum? Ben 64 bölü 3 bulmuştum. Pekala, P değeri 64 bölü 3 bulmuştum. Şuraya da 64 bölü 3 yazdım. P çarpı A. A da neydi? 100 bölü 3 oldu. Şimdi buranın karekökünü alıyorum. 64'ün karekökü nedir? 8'dir. 3'lerin karekökü 3'tür. 100'ün karekökü 10'dur. O zaman x'i kaç bulurum? 80 bölü 3 bulurum. 6. soruya bakıyoruz. Bu bence en güzel sorusu. Niçin? Ben şimdi şurayı uzatıyorum. Şu şekilde uzatıyorum. Bir tane diklik çizdim. Dik üçgen çizdim. Bu dik üçgen ne? Buraya ADE diyelim. ADE ile ABC üçgenler arasında şöyle bir ilişki var. Şimdi şu karşı taraflar eşit. 90 derecenin karşısı. Bunda da 90 derece var. Bunda da 90 derece var. Buraya alfa dedim. Bu durumda burada 90 eksi alfa yapar. Burası da alfa yapar. Burası da ne yapacak? Burası da ne yapacak? Yine 90 eksi alfa yapacak. Bunun anlamı ne? Bırakın 2-3 tane zaten eşit açı bulduk. Bir benzerlik var. Benzerliğin haricinde bir de karşı kenarlar birbirine eşit olduğu için bir eşlik var. O zaman buradaki 3 6'yı buraya taşıyayım. Burası o zaman 3 birim yapar. Alfanın karşısı 3 birim. 90 eksi alfanın karşısı 6 birimdi. Buraya kaç birim kalır? 3 birim kalır. Burası ikizkenar dik üçgen. O zaman burası 3 olduğuna göre x'imiz bizim ne olacak? 3 kök 2 olacak. Şimdi 7. soruyu. Kuralımız var bizim. Kural şu. AE'nin karesi 3'ün karesi artı 5'in karesi eşittir 2'nin karesi artı x'in karesi. Ayrı ayrı burada Pisagor bağıntısı tek tek kullanılarak bir eşitlik bulunabilir ama onlar hepsini kullanarak işte bu formülü elde ediyoruz. Dolayısıyla burası 9 artı 25 eşittir 4 artı x kare. Bu 4 gitti. Buradan 5 kaldı. 30 eşittir x kare oldu. X'imiz ne oldu bizim? Kök 30 oldu.
8. soruya bakıyoruz. Bu güzel bir soru. Niye güzel bir soru? AB 14, B 17, D 6, X ve Y'yi vermiş. X artı Y toplamını alabileceği en küçük değeri bize bulun demiş. Şimdi bu tür sorularda her zaman yapmamız gereken şey şurayı uzatmak. Şurayı uzatmak şu şekilde. Burasıdır bizim en kısa uzunluğumuz. Yani şu şöyle devam ediyor. Bu şekilde düşüneceğiz. Yani burası 6 birimse burada bir eşit uzaklık aldım. Burası da 6 birim. Şimdi bana aslında şu çizgiyi soruyor. Burayı soruyor. X artı Y burası olduğu için bana burayı soruyor. Burası da dikti. Şimdi ben şurayı bir bulmaya çalışacağım. Yani aslında burayı bulmaya çalışacağım. Burası 6 birim olduğuna göre 14'ten 6'yı çıkar. Burası 8. 8, 15, 17. Burası 15 birim. O zaman burası da 15 birim. Burada ne var? 15 birim var. Şurası ne yaptı? 12, 20 birim yaptı. 3, 4, 5 üçgeninden burası da 25 birim yapar. O zaman x artı y toplamı kaç birim olacak? 25 birim olacak.